Merhaba arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. Evet, burada geçen hafta atmış olduğumuz kat var. Anazgarasıyla ballığını koymuştuk. Şimdi bu kovanımı üst kattan kontrol edeceğim. Bugün 10 Haziran. Kovanımızı açıyoruz. Tek elle çalışıyoruz. Evet. Şöyle. Evet, bakın arkadaşlar, arılar üst katta çuvala dalak yapmışlar yani. Arılar burada çıta istiyorlar. Maşallah. Bir çıta çekelim. Durum nedir? Bal akımı başladı arkadaşlar burada. Ayçiçekleri açtı. Allah izin verirse bundan sonra güzel bal gelecek. Evet. Burada kapalı yavrulu bal çekmeye başlamışlar. Şu taraf biraz kemer sırlı. Arı nüfusu iyi. Petek istiyor. Bir çıta da buradan çekelim. Evet, burada da üst taraftan kemeri sırlamışlar. Sökülen yerlere bal çekiyorlar arkadaşlar. Bakın parlıyor. Bu ızgaralı arkadaşlar. Ana arı aşağıda. Erkek arı da bırakmadık bunda. Bir tane daha çekelim. Bismillah. Maşallah. Bunda bayağı bal var arkadaşlar. Ağır bir çıta. Sökülen yavruların yerini dolduracaklardır. Bakın. Kapalı yavru komple. Bu kapalı yavrular da çıkmak üzere. Bunlar da çıkınca nüfus patlaması olacak Allah izin verirse. Bal akımı devam ettiği müddetçe belki ilerleyen günlerde 3. katını da atabiliriz arkadaşlar. Evet. Bu da böyle. Kemerler full dolu. Yavruların da sökülen yerlerine nektar çekiyorlar. Evet. Çıtanın birinin damağı gitmiş. Burada bir kasnak var ortada. Evet. Buna herhangi bir işlem yapmamışlar. Bunu araya koymuştum. Bal akımı yoğunlaşınca bal yapacaklardır. Yanında bir kasnak daha var arkadaşlar. Kasnağın birini kenara alalım olmazsa. İkisi yan yana gelmiş. Evet. Bu kasnağı yana alabiliriz. Şöyle bırakalım.
Evet, bakın burada da güzel kapalı yavru bal çekmişler. Kasnaklara bal çekmemişler. Hep normal peteklere bal çekmişler. Burada bu şekilde arkadaşlar. Evet, çıkan yavruların yerine nektar çekmeye başlamışlar. Duvara kasnağı verelim. Kasnak duvarda kalsın, daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde kovanın durumu. Çıkan yavrularla daha iyi olacaktır. Buna bir tane ham petek koyacağım yukarı. Arı istiyor ham peteği. Evet. Bal akımı yeni başlıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık bir hafta oldu. Evet, bu peteği bir işlem yapacağım. Birazcık bal aldık arkadaşlar yemek için. Bu kadar geliyoruz gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Az bir şey yiyelim ondan. Evet, bu şekilde kovanı bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Bir tane ham petek girdim. Üst kat 2, 4, 6, 8, 9 oldu. Bunun alt katı da 7. Ana ızgarası da var. Güzel. Bal akımı başladı. Kapalı yavrulardan da yavru arılar çıktıkça mevcut artacaktır. Tarlacı da artacaktır. Bu şekilde videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izleyip like atmayı, kanalıma abone olursanız sevinirim. Facebook'ta takip eden, YouTube'da takip eden tüm takipçilere, arıcı dostlara hayırlı, bol bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Bakın orada ayçiçekleri açtı. Gördüğünüz gibi oralar hep ayçiçeği tarlası karşım. Allah izin verirse balımızı yapacağız. Herkese hayırlı uğurlu olsun.